Merhaba sevgili astroloji severler, Merastroloji Akademisi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere progress haritaları Solar Fire'da nasıl çıkarıyoruz bunları göstermek istiyorum. Türkiye'nin haritasını aldım. Bakın burada Progress'in işareti var. Progress ya da diğer chartlar olarak geçiyor. Buraya bastığımda buradan seçim yapabiliyorum. Buradan ilerletim haritalarından pek çok seçeneğimiz var. Bunu seçebiliyoruz. Burada progress haritalarda ilkili seçiyoruz. Bu ikili ilerletim progress haritası. Burada üçlü ilerletim de var gördüğünüz gibi. Progress olarak bunu seçtikten sonra tarih girmek zorunda değiliz. Yani 29 Ekim 2024'ü de girebiliriz. Bulunduğunuz tarihi de girebiliriz. Hiç fark etmiyor. Saate ve doğum yerine, yani ülkeden bahsettiğimiz için tabii ki kuruluşuna dokunmuyoruz. Onlar sabit kalıyor. Tarihi dediğim gibi kuruluş tarihi de alabilirsiniz. O anki progresini de görmek istiyorsanız alabilirsiniz. Böyle bir seçim yapabilirsiniz. Sonra haritayı gönderiyoruz. Progress haritası çıkmış oluyor. Ya da buradan chart'tan yine burada görüyorsunuz, bakın transit, progress ve diğerleri var. Buradan da yine seçtiğimizde bakın transit de bu alandan seçiliyor. Buradan istediğimiz haritayı seçebiliyoruz. Diğer videoları da zaten size çekmiş olacağım. Progress zaten biliyorsunuz içsel haritalar olarak çalışıyor arkadaşlar. Burada Türkiye içsel harita olduğu için progress tekamülünü anlatıyor. Tekamül ederek nerelere geldiğini görüyoruz. Bakın 28 derece Türkiye'nin progress'te başağa yükselmiş. Yani 28 derece başağa yükselmiş ve 4. ev konuları hala aktif çalışıyor. Umarım bu video faydalı olmuştur. Progress haritalarda kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Sevgiler.